Size tanıtacağımız villa Kuşadası Davutlar'da. Kuşadası Davutlar'da evin içini gösterelim. Dışını da hemen göstereceğiz arkadaşlar. Fiyatını da hemen söyleyeceğim. Peki bu ev nedir? 5 artı 2, 2 salon, 2 mutfak, 5 oda, 5 banyo var. 2 salon, 2 mutfak, 5 oda, 5 banyo, tek başına müstakil, yerde de ısıtmalı, full akıllı, Linea Rosso doğramaları olan, yeni sıfır iskanları da alınmış kat mülkiyetli evimizin salonu, mutfağını gösterdik. Ama yukarıda bir salon, bir mutfak daha var. Bu da birinci yatak odası. Fiyat nedir? 22 milyon 500 bin TL. 22 milyon 500 bin TL. Biraz geç söylediysek kusurumuza bakmayın. Evin dışını da göstereceğiz. İçeriği gösterelim, dışarıyı da göstereceğiz. Ön taraf yol, arka taraf yol. Ancak arka taraf olağanüstü güzel. Bakın öyle bir hayal edemeyeceğiniz bir pozisyonda. Çünkü arka taraf orman. Yani böyle bir orman da kokusu mükemmel. Onu da söyleyelim. Hiçbir yapılaşma da olmaz. O alana, arka tarafa hiçbir yapılaşma olmaz. Şimdi yüzümüzü çevirdik şömineli salonumuza. Evet. Bu da ikinci salon. İkinci mutfağı göstereceğiz. Burası arkadaşlar şömineli salonumuz. İşte oturma grubu vesaire. Yerden ısıtma var. Full akıllı ev, doğramalar, Linea Rosso. İşte bu tarafta bir oturma grubu var. Oturma grubundan sonra ne grubu var? Dışarı çıkma grubu var. Bu oturma grubundan sonra bir de efendime söyleyeyim dilersen balkonu göster. Yani oturma masası. Grup değil ki ya, ben de böyle kaptırıyorum kendimi bazen. Evet, Linea Rosso doğramalar birinci faktör. Yerden ısıtma, akıllı ev, iki salon, iki mutfak, 22 milyon 500 bin TL. Bu balkona dayalı olarak masayı da göster. Çünkü bura benim için çok şey ifade ediyor. Evet arkadaşlar bakın o geniş alana çıkıyor. Salonu gösterdik. Mutfak da bu. Sonra ne göstereceğiz? Sonra benim bahse konu tadına doyum alamayacağınız arka taraf ormanlık dedik. Ormanla zeytin ağaçları böyle çözelti haline gelmiş. Bu da ikinci oda. Bakın bu da ikinci oda. Şimdi ne yapacağız? Acaba çelik kapıdan sonra mı gösterelim? Aslında alt yol üst yol ya. Giriş bu tarafta. İçeriği gösterelim de kafanız karışmasın. Sonra yukarı çıkıyoruz. Şimdiye kadar ne gösterdik? İki salon, iki mutfak, iki oda gösterdik. Şimdiye kadar ne gösterdik? İki salon. Salon, açık mutfak, iki tane de oda gösterdik. Şimdi üst kata çıktık. Burası bir triplex evdir. Triplex ev. Şimdi yüzümüzü nereye çevirdik? Nereye? En üst kata çıktık. Tri katına çıktık. Değerli arkadaşlar burada da 3 oda var. Salonlarda, evet, salon katlarında birer tane oda var idi. Bu genel banyoyu göster. Sonra yüzümüzü çevirdik.
Yani ben çevirdim. Can da birazdan çevirecek. Ne kadar güzel bir atmosfer. Bu etti bizim 3. odamız. Yatak odası bu. Değerli arkadaşlar 3. odamız bu. 3. odanın önünde yine Kuşadası manzaralı, yine deniz manzaralı, yine manzara manzara mükemmel bir manzarası olan bir balkon var. Bir oda var. Aslında evlerin en az manzarası olan ev bu. Biz de buna geldik işte, bilginiz olsun. Bu odanın içinde bir de banyo var arkadaşlar. Bu banyoyu da Can Bey göstersin. O lamba, bilmiyorum lambaya bir şey olmuş. Lamba da inat etmiş. Ses var değil mi? Evet. Ses var. Bazen mikrofonda ses gidiyor. Biz çekiyoruz, çekiyoruz, çekiyoruz. Bir bakıyoruz ses yok. Ayda. Bütün enerjimiz gidiyor. Bu dördüncü oda. Dördüncü odayı göstereceğiz. Sonra beşinci odayı göstereceğiz. Sonra ne göstereceğiz? Binanın tomografisini çekeceğiz. Tomografi. İşte bakın geniş kocaman oda arkadaşlar. Bu etti beşinci oda. Beşinci odamız da bu. Bu etti bizim beşinci oda. Beşinci odanın içinde bir daha banyo var. O banyoyu da dilersen göster. Beşinci odanın balkonundan nereyi gösterelim? Arka tarafları gösterelim. Bakın size orman dedik değil mi? Ormanların efendisi. Ormanların efendisini de göster. Evet. Şimdi 5 oda, 2 salon, 2 mutfak. Biraz dışarı çık, tam ormanı göster. Ormanı tam göster, detaylı göster. Biraz böyle ciğerden gelsin, kurban oldum. Ciğerden. Emanet yapmayalım. Ve geldik. 5. odayı gösterdik. Ciğerin sesi böyle sana gelsin. Ve arkadaşlar şimdi çıkacağız çelik kapıdan. Yani uzatmadık. Çabuk söyledik. Zaten bu 22 milyona bu bir ev alan adam da biraz incelemesi gerekmiyor. Biraz sabırlı olması gerekmiyor mu? Bakın bu da çelik kapı. Birinci salon zeminde kaldı. Birinci salon zeminde kaldı. Şimdi barbekü alanına geldik. Ondan sonra havuzumuz da burası. Artık emir, komuta, her şey sizde. Bakın arkadaşlar. Aşağıda bir şey daha var. Bir bahçe daha var. Yani dilerseniz aslında burası da yol dedik de ama ormanlık işte. Yani burada bir yapılaşma olmaz. Burası barbekü alanı. Havuzun şırıl şırıl suyun sesi de gayet güzel. Ondan sonra bu alanları gösterelim. Bir tane örnek ev vardı. O satıldı. Sonra örnek ev bu oldu arkadaşlar. Bu oldu. Gel şimdi bu alanlarda gösterelim. Merkezi klima sistemi var. İşte çatı, gizli çatı, bir şeyler bir şeyler var. Galoşlar da ayaklarımızda. Bu bir balkon göstermiştik ya Can. Bu da onun önü. Şimdi diğer tarafa ineceğiz. Evet, şöminemiz de var. Diğer tarafa ineceğiz. Diğer taraftan sonra ne yapacağız? Başka da bir şey yapmayacağız. Diğer taraftan sonra çekip gideceğiz. Artık sizi bekliyor olacağız. Ve bu havuz alanı. Şimdi otopark alanına iniyoruz. Orayı da gösterelim. Ekran resmi çektin değil mi Can Bey? Çektiysen Allah razı olsun. Ve Ve geldik, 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 geldik. Geldik sevgili arkadaşlar. Burası da işte başka bir şey. Alın size başka bir şeyli ev. Tek başına müstakil. Kocaman kocaman ev. Kocaman, kocaman, kocaman ev. Kocaman ev. Otoparkı buraya koyduk. Kuşadası Davutlar dedik. 5 oda, salon, 2 mutfak, 5 banyo. Triplex ev dedik. Altta salon, mutfak, bir oda var. Bir daha üstte salon, mutfak, bir oda var. Yukarıda da 3 oda var. İşte banyolar var. Geniş odacıklar var. Ev bu. Saygılar, hürmetler, iyi günler.